Evet arkadaşlar, bugün Dursun Bey tarafına gidiyoruz. Çakallar, Sarı Mustafa'lar, işte köylerin çeşmelerini temizlemeye başladım. Hayrat bugün. Biz zengin değiliz ama gönlümüz zengin. Hayrat olsun, bugün çeşmeleri bir temizleyeyim dedim. Sabahleyin işe koyuldum. Bismillah dedim yani. Şöyle pislikleri alıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle kenara koyuyoruz. Allah rızası için bakılması lazım. Hayvanlar, kuşlar, insanlar su içsin. Evet arkadaşlar. Evet. Bugün bütün gün işimiz çeşme temizlemesi. Evet, burada buranı yapandan Allah razı olsun. Allah kabul etsin hayratını. İkinci çeşmeye geçiyoruz abi. Evet, şimdi ikinci çeşmeye geçiyoruz. <clears throat> Çeşmeye geçmeden önce ikinci çeşmeye derenin bir akarını bir görelim. Evet. Burası dere. Çok güzel manzara var. Akışı güzel. Evet, bu tarafı da görelim. Bu tarafı da şu şekil akıyor. Temiz, suyu da içilir. Evet, ikinci çeşmeye geçelim abim. Bugün doğayı gezeceğim, çeşmeleri temizleyeceğim bugün. Hayrat yapacağım. Evet. Koşuyorum. Evet, bu çeşmemizin de sağ solu temiz. Evet, burada da Allah kabul etsin bunu da yapandan. Allah razı olsun. Bir su akıtmış yani buraya. Şöyle doğayı da bir gösterelim abim. Burada sonlayalım. Burada işimiz bitti. Saygılar.